Arkadaşlar merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Keyifler yerinde mi? Her şey yolunda mı? Bugün sizinle Fişekçi Royal oynuyoruz. Elimde çok güzel bir deste var. Bu desteğiyle 8. ligden 9. lige çıkmayı planlıyorum. Savaşlara başlamadan önce de bir duyuru yapmak istiyorum sizlere arkadaşlar. Bu akşam saat 9'da Pass Royale ödüllü bir turnuva açacağım. Katılmak isterseniz Oyun Gemisi kanalında saat 9'da burada olmanız yeterli olacak. Aynı zamanda toplulukta da zaten duyurusunu yapacağım ama gene video içerisinde de söylemekte fayda var. 3.6 iksir bedeline sahip dev ve mezarlık içeren bir deste. Aynı zamanda destenin içerisinde çarpma tuzağı var. Bu avantajı çok iyi kullanmamız gerekiyor. Bütün Supercell oyunlarında olduğu gibi Clash Royale'de de marketten oyun gemisini ücretsiz bir şekilde destekleyerek bana katkıda bulunabilirsiniz. İlk savaşımızın startını verdik. Rakibimiz herhangi bir kart koymamış. Kazandığı etkinlik veyahut da ödüllerin kartlarını koymuş. Rozetlerini koymuş. İnşallah çarpma yoktur. Amin. Tamam, depremi var. Şimdi bunu attım hafızaya. Bir arkadaş bana şey sormuş ya. Abi attım hafızaya diyorsun ya, o ne demek? Kanka o şey ya. Bir mim. Bir adam söylüyordu onu. ÖSS sınavından çıkınca söylüyordu. Hocam şöyle bir deneme yaptım. Sen niye o tarafa gittin? Ato. Ato ne yaptın Ato? Kardeşim be. Kanka gitti kule. Ay gitti harbiden. Ato niye böyle? Vay be ne oğlum? Yani sen güçlü madenciyi sola niye çektin ki? Devi öldürecektin orada ne güzel. Senin hatandır. Şimdi iskelet ordusunu atmayacağım. Tomru momru vardır. Belki depremi atar diye. Garantici oldum. Şu atıcı abiyi gönderdim. Atıcı yalnız kalmasın diye bir de yarasaları bırakacağım üzerine. Saldım hocam. Aynen öyle. Ben de diyorum bu kart neredeydi ya? Ya arkadaşlar bilmiyorum, siz de benimle aynı sorunla alakalı problem yaşıyor musunuz? Abi ne kadar çok fişekçi var. Hocam deprem atma ne olur. Attım hocam. Tamam, bir tane vurdu. Hemen atağa kalkıyorum. Hocam şuraya bol yarasalı bir korona çorbası yapıyorum. Lan kule görüyor ya. Şöyle attım arkadaşlar. Birazcık yavaşlasınlar diye. Orada iş çıkarsınlar diye. Kaldı ki zaten korona çorbası hazırda. Şunu da atayım. Onunla deprem atma ne olur. Deprem atma. Deprem atma. Oha deprem şey tomruğu varmış lan. Kardeşim be. Fişekçi çok can sıkıcı olmaya başladı. Gerçekten var ya. Yani inanılmaz can sıkıcı olmaya başladı. Artık her maçta fişekçi, evrimli fişekçi görmekten illallah ettim. Yemin ediyorum illallah ettim.
Oğlum şimdi yeteneği kullanman lazım aslında ama. Kardeşim niye böyle şeyler yapıyorsun anlamadım ki. Bitti oyunu kanka. Bitti bitti. Şöyle bir de mezarlığa atıyorum. Kaldı ki bu arkadaşımızın elindeki de şey değilmiş. Evrimli fişekçi değilmiş. Bir arkadaş yorumlarda yazmıştı. Evrimli fişeği şu şekilde anlayabilirsiniz diye. Herhalde şeydi ya. Kara iksir çıkartıyordu değil mi? Ben onlara dikkat etmiyorum vallahi. Bir sonraki maçımıza da bağlandık. Bakalım neler yaşayacağız. Direkt fişekçiyle başla kanka. Hadi. Vallahi başladı lan. Oha oğlum. Lan salladım tuttu resmen ya. Artık fişekçi kusacağız. Tamam, şöyle geriden başlayacağım. Şey mi kullanıyor acaba? Aynen onu kullanıyormuş. Tabi bunu söyleyecektim tam. Şöyle attım hocam. Evet soldan bir deneme yapabiliriz ya sanki. Bol yarasalı bir korona çorbası. O şey alır mıyız oradan? Uçan makine bayılır mısın rica etsem? Tamam bayıldın sen. Fişekçiyi de bayıltıyorum. Kule gidecek. Kule uyandı. Ya yarasalar kuleye uyandı ama sol tarafa almışız. Aldık mı? Evet aldık. Babalar gibi hem de. Lan yarasalar kuleyi uyandırdı ya. Şimdi bu şey fişekçisi evrimli gelecek arkadaşlar. Dikkatli olmam lazım. Her an bayıltabilir bizi bu. Fişek. Arkadaşlar bu arada fişekçi kuleye iki tane vurduğunda şöyle çıkacağım. Yani kuleden 2000 can alıyor ya. Oğlum. Lan çok dengesiz değil mi ya? Gerçekten var ya. Sağ taraftan mı atacaksın? Aynen sağ taraftan atacaksın büyük bir ihtimal. Çünkü sol tarafta atıcı var. Şöyle atıyorum. Okların var mıydı senin? Bir şey söyleyeyim mi? Mis gibi savunduk orayı. Şöyle attım babuş. Oradaki atıcıyı da değerlendirmek istiyorum. Öl lan. Şöyle atıyorum babuş. Atmayacağım. Fişekçiyi atar diye bekledim ama atmadı. O atmayınca siz böyle tam ortaya bırakacağım ya. Aha da geldi. Tamam fişekçiyi öldürdük.
Hocam. Bir şey çıkmaz buradan. Bir şey çıkmaz kardeşim buradan. Tam savunuruz ya. Ataklık bir fırsat verirse atağa da kalkarız. Kendimizi zorlamaya gerek yok. Savunmada kalsak bile zaten işi götürüyoruz şu anda. O uçan makina. Böyle gene gelin ortaya. Nereden atacaksın? Sağdan mı atacaksın? Bak gene gitti geldi vurdu ya o fişekçi. Saldım şöyle babuş. Sol tarafta atıcı var zaten. GG. İyi oyundu. Bir sonraki maça da bağlandık. Artık oyuncular kart koymuyorlar. Arada böyle spoiler aldığım zaman iyi oluyordu ya. Beni az çok böyle... Hocam lan niye dev vermedin ki? Kalkacağım atağıma gene ya. Eyvah eyvah. Barbarları var. Alın lan kuleyi. Şöyle en geriden bırakacağım. Gece cadısının bir tane yarasası sağ tarafa doğru gidiyor. Umarım o sağda yardımcı olur barbarlara. Kaldı ki soldan da zaten babalar gibi geliyor. Arkadaşlar bunu savunmaya çalışırsak bu bizim fişimizi çeker. Ben atağa kalkıyorum. Hakkınızı helal edin. Şuradan da atağa kalkacağım. Onu birazcık darlamam lazım. Tamam. Sağ savundu, solu saldı. Hadi gönder bir fişekçi. Oğlum ne iyi oynuyorsun lan? Salmamı mı istiyorsun? <laughs> Olmaz. Tamam. Sağ tarafı da çok güzel düşürdük. Şimdi barbarları büyük bir ihtimal şey olabilir. Evrimli olabilir arkadaşlar. Evrimli barbarları da döndü büyük bir ihtimal. Büyük ihtimalle döndü zaten. Şimdi elinde büyük büyüsü yok. Bunu bir avantaja çevirmemiz lazım. Aynı zamanda iskelet ordusunu da avantaja çevirmemiz gerekiyor. Şimdi şöyle iskelet ordusuyla o tarafa doğru bir destek atacağım. Şöyle ortadan saldım. Çok iyisin be. Tamam, okları var. Süper. Vur atıcı. Gece vur. Oh, tertemiz. Hiç de değil. Hiç de anti değilim kardeşim. Böyle küçük küçük ataklarla bir şeyler yapabileceğini düşünme.
Lan oğlum bunu niye attın ya gerçekten? Şöyle ortadan saldım. İskelet ordusunu da bıraktım. Barbarlar için. Of. Tertemiz oldu orası be. Dev misin be? Kütür kütür vuruyor. Kanka bitti. Hiç de anti manti değilim. Elimde gayet güzel hava kartları var. Sen güzel bir oyun çıkartamadın. Bir tek belki şey vardı. Atıcı birazcık ters ok açıyordu sana. Bir sonraki maça bağlandık. Pekka ve şeyi gördüm. Okları gördüm. Bakalım Pekka'cı mı? Eğer Pekka'cıysa bir tık üzer. Evet, bir tık üzer bizi. Binici de olabilirsin. Hadi sallıyorum arkadaşlar. 2.6 diyorum. Saldım çayıra, Mevlam kayıra. Hadi bakayım. Lan keşke ilk baş atıcıya atsaydım ya. Gitti def bedavaya. Atıcı da götürür mü orada o? Götürür. Çarpman olmasın amin. Şöyle yarasalarla destekleyeceğim atıcıyı. Ay tertemiz. Orada buz ruhu da öldü. E kanka sağ taraf. La çok vururuz biz oradan. Silahşörü de bedavaya atın. Silahşörü de bedavaya atın. Elimde yalnız 3 tane şey var ya. Büyü var. Şunu şöyle geriye ittiriyorlardı. Olmadı. Beceremedik <laughs> arkadaşlar. Lan o silahşörün vurmasını engel oluyorlardı ama nasıl da onu dev kartopu kullanmıyorum ki. Yani nasıl bir tepki vereceğini bilmiyorum. Kanka orayı saldın mı? Ne yaptın? Şöyle attım ya. Dur bakalım. Sen atıcımızı öldürme. Tamam süper. Eyvah eyvah. Dev kartopunu da atacağım. 2 mi vurdu? 2 vurdu galiba değil mi o? Aga be. Tamam sağ tarafı sal kanka. Saldım. Mükemmel timing. Hocam be. Çok güzel yakaladık. Kanka bitti o iş ya. Yani atıcı var. Senin antiyim ben sana. <laughs> Hani biniciyle bir nebze diyeceğim de o da çok zor. Şimdi sağ tarafı almamız lazım. Kanka onu da yanlış attın. Atıcı da kulenin dibine. Bir dakika lan komik değil ha. Siz şöyle gelin. Bir dakika hocam neler yapıyorsun? Dur bakalım. Evet o silahşörün köprüde kalması. Atacağım. Attım ya. Silahşörün de canı azaldı. Oy oradan buz ruhunu da aldık. Bedavaya.
Bir kere vurdu gene. Şimdi sağ tarafı salıyorum. Sol tarafı. Sağdan atağa kalkıp oraya almam lazım. Çünkü adam çok fazlasıyla darlamaya başladı. Sen mezarlığı yeni gördün değil mi bu arada? Kullanmadım ben mezar. Oha, adamın elinde tomruk varmış lan. Gitti kanka. Tomruğu niye hiç kullanmadı? Ya bir sürü fırsat vardı tomruk kullanması için ama kullanmadı bak. Bir sonraki maça da bağlandık. Hiçbir kart koymamış Brezilyalı bir kardeşimiz. Evet, bait destelere karşı gayet avantajlı bir deste var elimde. Şimdi fişekçi görmedik ya. Fişekçi lazım bize ya. Şunu da atacağım. Evet, sıkı bir Bayte destesi var. Ulan Dart Goblin sen nesin böyle ya? Bak gitti bir de kuleye vurdu. Şimdi adamın elinde fıçısı var. Muhtemelen gönderecek sol taraftan o. Sağdan gönderir mi? Bence sağdan göndermem mantıklıydı ya bu arada. Aynen öyle. Cidden gönderseydi iş çıkartabilirdi. Şimdi sen bunu bir savun. Bir atağa kalkmam gerekiyor. En geriden başlayacağım. Aynen öyle. Balıkçı. Yeriz. Evet, sola da vuruyor. Bir tane daha at. Adam gibi adam. Süper. Şimdi gece cadısıyla destekleyeceğim. Sağ taraftan da mezarlığı basacağım arkadaşlar. Muhtemel olarak. Oğlum ne diyorsun ya? Bizi kurtar. İskelet ordusu. Lan okları attım ama bedavaya attım ki. Hiç gerek yokmuş. Dart Goblin de öldü. Süper. Tamam. Prenses de orayı unuttu. O da güzel. Kanka 3 taca gidiyoruz yalnız. Kanka 3 taç. 3 taç. Kardeşim be. Yeni farkına vardı 3 taç yediğini ha. Bir sonraki maçımızı da bulduk. Herhangi bir kart koymamış. 2.6 diyorum. Hadi bakalım. 2.6 binici destesi diyorum. Bir tanesi geri bir tane mızrağı attı. Şimdi elimde güzel kartlar var. En geriden devle başlayabilirim. Sol tarafı da savunabilirim. Kaldı ki adam da zaten savunmada kaldı. Şöyle gece cadısının yarasaları Valkyrie indirecektir.
Ya kaç maç oldu seni görmeyeli? Özledik. Oha, bir de aynalı. Şöyle ikisini birden değdirebiliyoruz mu? Onlara attık ama oklar var. Ha, şeyler var, minyonlar var. Bir dakika, atmayacağım. Evet, elinde oklarımla ilgili olarak çok güzel bir kart dizilimi var. Ama adam bunu bait'e çevirmeye çalışmış. Tuzağa çevirmeye çalışmış. Okları çok güzel atmam gerekiyor. Minyonları yoksa bizim mezarlığı komple eritir. Dev kartopu da tekte almıyor. Ama goblinleri tekte alıyor. Tamam, o gene buradan geliyor. Çok iyi oldu bu. Köprüden fişekçi atabilir. Bekliyorum bunu. Attı da zaten. Ya çok sıkıntılı şu kartı. Ne diyorsun ya? Ayıptır bu oğlum. Şöyle attım. Fişekçiyi de öldürsünler istiyorum. Tamam, bu tür savunmada oldu. Adam köprüden oynamayı seviyor arkadaşlar. Fark ettiğiniz gibi. Bence gerek yoktu buna. Niye böyle bir şey yaptın? Devle. Aslında şeyle de çıkabiliriz ya. Yok hocam. Bir tane vursan yeter lan. Elindeki evrimli fişekli diyecektim ki o yüzden önden bıraktım. Şunu yakalamam lazım ya. O Valkür'ün vuruşuna müsaade ediyorum ama. Tamam. Evrimli fişekçiyi güzel kullanamadı. Gel böyle kardeşim. 10 numara 5 yıldız bir minyon at. Oğlum elimde okları da biliyorsun. Niye böyle bir şey yaptın? Atıcı geride kal kanka. Şöyle attım babuş. Yalnız yarasaları yanlış attım derken orada mükemmel bir kar topu geldi. Dev vuracak. Bunu da atıyorum hocam. Oh, mis gibi vuruyor. İki tane iskelet orada. Paramparça etti orayı. Bir tane vur. Bitti. GG. Adamın atak birimiyle alakalı fikri olan var mı arkadaşlar? Yorumlara yazsın. Elit barbar arkası fişekçi olsa gerek. Veyahut da Valkür arkası fişekçi. O kadar güçlü şu kart. Aynen, bu maçı da kazanırsak arkadaşlar 9. lige ulaşıyoruz. Haydi bakalım, bol şans dileyin. Tesla gördüm. Alev topu gördüm. Tomruk zaten genelde bütün destelerde var. Binici diyorum ben buna gene ya. Fişekçi binici destesi. Genel olarak tahminlerimi yapacağım. Tutturdum. Hocam. Oğlum ne zehiri lan?
Sen çok yanlış bir hamle yaptın kanka bu arada. Sonun hayırlı olsun. Şimdiden. Böyle sağdan çıkacağım. O bir tane iskele yarasa da sağ tarafa sol tarafa doğru gitmesin. İki yarasa da devin arkasında kalsın istedim ama önden gittiler. Aynen. Şimdi hocam attım hafızaya. Tamam, zehri dönderdin ama yine tahminimden daha az hasar çıkarttık ya. Oğlum daha fazla vurmam gerekiyordu. Tamam, yine bayağı ekstra harcadın. Şimdi bu gidişimize de gayet güzel bir hasar çıkartırız. Tomruğunu da kullandın. Elimdeki iskelet ordusu %100 iş yapacak. Şimdi yarasaları geriden salacağım. Köprüden devi bırakacağım. Mezarlığa atacağım arkadaşlar. Tabii ki mezarlık gelmedi. Bir dakika hocam. Şöyle kulede yavaşlasın. Birkaç tane vuralım oraya. Aynen kanka. Güzel binici. Ama defansif olarak atması da gerekiyordu bu arada ya. Yarasalardan kurtulmak için attı. Tamam. Tertemiz. Bir kuleye aldık. Bir dakikanın altına da girmek üzereyiz. İyi oyundu kanki. Teşekkürler. Bol şans. Saldın mı? Fişekçisi evrimli de değil. Oğlum niye fişekçi aldın ki o zaman? Ezber ya. Vallahi billahi ezber ya. Geliyor. Hocam erken attın gibi sanki. He? Bir tık fevri davrandın gibi sanki. Aynen öyle. Zehri de attıysan. GG. Hocam şöyle de attım. Hem Tesla'ya. Kulede bir yavaşlasın. Şu goblinler de bir bayılsın istiyorum. Aynen. Kuledeyiz. Oğlum. Lan bir durmadı ya. Gitti kanka o iş. E tamam bitti. Tomruğun da yok. GG. Kuleyi de vermedik. Aynen öyle. Asil şampiyon ligine de çıkmayı başardık arkadaşlar. Burada bir tane joker kartı var. Şampiyon joker kartı. Onu bir alalım. Etti bizde 5 tane. Şimdi bir sonraki ligimizde nihai şampiyon. O bayağı savaş var arkadaşlar. Burada bir tane rozet veriyor. Aynı zamanda 12.000'de altın veriyor. Lig bitmeden nihai şampiyon ligine de çıkmayı planlıyorum. Sonraki videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmayı da unutmazsınız. Hoşça kalın. Bay bay.